Ah be canımın içi, biraz mümkün olsaydın da şöyle ömrüme katsaydım seni. Can bakışından öpüp de yüreğime yazsaydım seni. Ya sen bana geç geldin, ya ben sana geç kaldım. Bazı kadınlar yanlış yapmak ve yalnız kalmak arasında bir tercih yaparlar. Adamına göre değil, adabına göre, heveslerine göre değil, hislerine göre karar verirler. Sahte bir mutluluk yerine sade bir yalnızlığı tercih ederler. Elbet biz de biliriz lafı en inceden dokundurup içini acıtmasını. Lakin kıyılıyoruz ama kıyamıyoruz sevdiklerimize işte. Haddinden fazla kıymet verip gereğinden fazla ısrar ettiğin herkes, istisnasız herkes seni buna pişman edecektir. Yaz kenara, lazım olur. İnsan kendini biraz geri çekince aslında ben iyi olduğum için aramız iyiymiş farkındalığıyla yüzleşiyor. Sen iyiysen herkes iyidir zaten. Mesele sen kötüyken sana iyi olandır. İşte sen onu kaybetme. Aklımdasın diyen balıklar, ömrümsün diyen kelebekler gördüm. Her şeyimsin diyen hiçler, seninle varım diyen yoklar tanıdım. Bugün hiçbir şey olmamış gibi mi yaşayacağız? Her şey yolundaymış gibi, kimse ölmemiş gibi mi davranacağız? Mutluymuşuz gibi mi güleceğiz? İnsan olan yerlerim çok ağrıyor. Hüznün rengi var mıdır? Hangi kalem çizer hüznü? Kalp sızısını anlatabilir mi insan? Sözcükler her manayı taşır mı? Ölümün resmi çizilebilir mi? Sahi ölüm ne renk? Ne renkti? Bazen öyle bir duruma gelirsin ki oturup hiç tanımadığın bir insana saatlerce içini dökmek istersin.
İnsanları gözünüzde büyütmeye gerek yok. Dolu zannettikleriniz boş, boş zannettikleriniz dolu çıkabilir. Sayfalarca yazanın, saatlerce konuşanın etkisi olmaz da iki kelime edenin yankısı unutulmaz. En zor anlarda gelen nasılsın, iyi misin sorusu gibi. Dediler ki neden hep dalıp dalıp uzaklara bakıyorsun? Dedim ki çünkü ben bedenimin olduğu yerde değil, yüreğimin olduğu yerde yaşıyorum. Bu yüreğe bu kadar acı fazla dersin bazen kendine. Ama hata bizde. Küçücük bir yürekle kocaman sevmek ne haddimize. Her şey yolundaymış gibi gülümsemek de çok yoruyor insanı. Bir kelebek ağrısıydı, vakit dardı, mevsim Hicaz'dı. Yetişmem gereken bir ölüm, kaçmam gereken bir hayat vardı. Çocukken güneş olmak isterdim. Sonra anladım ki en iyisi çocuk olmak. Çünkü güneşten sıcaktı kalbim. Büyüdüm derken yaşam denen ayazda üşüdüm. Soğudu, buza döndü kalbim. Ne güneş olabildim, ne çocuk kalabildim. Bazı insanların yüreği ne kadar da daracık Allah'ım. İçine ne sevgi sığıyor ne de insanlık. Rüya gibi geçip gitme ey hayat. Daha çok hayallerim var benim. Sebebi olmadığın sorunların muhatabı da olma. Bırak, döken toplasın. Üşümek için kışa, neşelenmek için yaza, hüzünlenmek için sonbahara ne gerek var? İklim insanın içinde. Ruhunda güzellik barındırmayan kimse başkasının iklimine de bahar olamaz.
Kelimeler de mevsimler gibidir. Kimi üşütür, kimi yakar. Bazı kelimeler okunur, bazısı da dokunur. Öyle işte, öyle. Şimdi geriye dönüp baktığımda bütün güzel insanlar ve güzel günler çocukluğumuzda kalmış. Sanki hep güzel şeyler eskilerdeymiş de biz sadece zaman dolduruyormuşuz gibi hüznün yüzü. Dünyanın en güzel insanları gönlü geniş insanlardır. Ne verecek sevgileri biter, ne de bölüşecek ekmekleri. Susarım ben, kelimelerim sevdiklerimin yüreğinde cümle olmuyorsa eğer. Koklayacaksın yağmur sonrası toprakları, yükleyeceksin ruhunu kelebek kanadına, uçacaksın semalara sevdiklerinle can. Kim demiş ebem kuşağı yedi renk? Bakmakla görmek arasındaki farkı çözdüğünde anlayacaksın ne demek istediğimi. Mevlana Hazretleri. Ölmedim ama içimde de sağ kimse kalmadı. Bir kapı düşün, bir kapı ama iki yöne açılan. Of dersen ateşe, af dersen aşka düşülen. Zaman ne güzel bir ayraçtır. İnsan olanı da olmayanı da ayırır. Kimseden hiçbir beklentim yok. İyi niyetime dokunmayın yeter. Varsın herkes değişsin, herkesleşsin. Ben yine aynı kalayım. Yanlış olmaktansa yalnız olayım. Her yaşayan sağ sayılmıyor. Diri diri ölenler var. Derdi bilinmesin diye öle öle gülenler var.
Şimdi bir yer bulsam kendime, insan sesinden, şehir gürültüsünden uzak bir yer. Hani sadece kuşların sesini duysam, gözlerimi yeşile bıraksam ve biraz kahve yudumlasam. Hani bütün mecburiyetlerimden uzaklaşıp kendimi kendi halime bıraksam. Hani fena mı olur biraz nefes alsa ve biraz da kendim için yaşasam, böyle sessiz, huzurlu bir yerde. Uzaklık dediğin öyle yollar, şehirler değil. Ulaşamadığın yüreğin ile yüreğim arasındaki mesafe. Sabahattin Ali çok güzel özetlemiş. Uğruna bir şeyler yaptığınız için pişman etmeyecek insanlar için çabalayın. Sizin verdiğiniz bütün emekleri görmezden gelen insanlar için değil. Çünkü bir şeye boşa emek verdiğinin farkına varmak kadar kırıcı bir şey yok hayatta. Kalp bir kez kırıldı mı hiç kimseye aldırmaz ve hiçbir şeyi umursamaz. Belki de mutluluğun sonu ama huzurun başlangıcıdır bu. Hayır, ben kısa değilim, sen fazla oldun hayat. Ne boyum yetişiyor, ne yüreğim yetiyor senin oyunlarına. Oysa ne çok sustuk konuşmamız gereken o acılara. Ne çok yandı kalbimiz o sustuklarımıza. Birisi sana zulmettiği zaman ondan intikam alma. Aksine uzaktan izle, kaderi göreceksin. Kader hesabı görmekte eşsizdir. Noktadan sonra bitmeyen yazıları, bitti artık dedikten sonra bitmeyen konuşmalar, geçti artık dedikten sonra geçmeyen acılar var. Nasıl gidilir bilmem ki biletsiz, kimsesiz, her şeyi geride bırakarak uzaklara. Zaten hiçbir acı sığmıyor ki kahrolası şu bavullara.
İnsan insana dua eder, şiir yazar, çay demler. Kalp kırmak da neyin nesi? O kadar çok şeyden vazgeçmişim ki içinde kendim olduğunu sonradan anladım. Efendim ben Ömer Hançeri. Rabbim yüreğimizdeki güzelliklere hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Ortak parolamız sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizden esirgemeyin. Bu kadar kötü olan bir düzende iyi olmak işte kolay değil aslında ama bizler iyi olmak için yine mücadele edelim. Çünkü bu dünyanın iyilere ihtiyacı var. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Lütfen eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım. Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın inşallah.